Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Kabus Kulesi'nin yüzüncü savaşını oynuyoruz. Ücretsiz elmas kartımızı alıyoruz. Fazla uzun tutmuyorum çünkü her videoda girişi uzun tutuyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar Nightwolf'u e, Shield Break için kullanacağım. O yüzden Kiba'yı seçiyorum. Hemen. Ah, hadi bakalım. Hop. Şu ana kadar en kolay kule olabilir arkadaşlarım. Çünkü sağlıkları bir milyon civarında. Bu gerçekten çok sık rastlanılan bir durum değil. Hemen tekrardan Nightwolf'a geçelim. Shield'ını breakleyelim. Bu arada eğer ölümcül vurduysanız arkadaşlarım Scorpion Shield açacak. Ona dikkat etmeyi unutmayın. O yüzden bir tane Shield Break veren birisini getirirseniz çok hoş olur. Mesela Klasik Sonya gerçekten çok hoş olur. Hop, teşekkür ederim. Ona izin veremem çünkü çok fazla e, sıkıntı yaratabilirdi. Ah, ah be, keşke Sneak Attack çalışsaydı.
Bu ne ya? Abi kral bu ya.
Vay be. Nightwolf'un da katkısı çok tabii ki. Şöyle yapalım. Hemen. Scorpion. Oha. <laughs> Uh-oh. At. Of. O fazla vurmadı ama. Yine tabii ki de. Bu arada kamera düşmüş. Onun farkında değilim. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Hemen bir saniyede düzelttim. Homelander. Birkaç önceki videoda da söyledim. Senin Crypt'e gelmeni on beş bin gözle bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdilik. Evet. Of, otuz beş bin kaldı ama. Hop. Tamam. Burada bitti. Çünkü beş saniyede bir şey vurabilir miyiz? Evet. Çok güzel. Oh.
Bu arada önceki boss savaş videosunu izlemediyseniz lütfen ona da göz atmayı unutmayınız arkadaşlarım. Şimdi hiç uzatmayacağım abi. Şeye vuracağım. Ee, Jason'a atacağım. Şöyle yapalım. E, Block'a da uygulayacak mı acaba? Evet, Block'a da uyguladı. O aile figürünü şeye vermiş. Nightwolf'a vermiş. Hadi bakalım. Of, yüz on beş bin. Jason tabii ki de iki kez diriliyor. Çünkü Kabus Kulesi'nde olduğunda genelde em, iki kez dirilir. Ah be, The Horror yaptı. Of, Revenant almışım. Hemen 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 hemen. Hemen düşük vuracağım. Scorpion'un öldürmesi çok güzel olur. Hazır mıyız? Ha? Ha?
Pride will be your undoing.
Haydi bakalım arkadaşlarım. Yine güzel bir dövüşün ardından elmas kartımızı alıyoruz ve umalım da güzel bir elmas kartı olsun. Şu an en çok Scorpion'u bulmak beni mutlu eder. Çok iyi. Çok iyi. Süper. Çok iyi oldu. Hem de ne güzel oldu. Süper mi süper oldu. Vay be. Harbi güzel oldu. Dostlarım, kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Bir saniyenizi ayırıp alttaki abone ol tuşuna basmayı ve yanındaki de bildirim tuşunu da açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ee, kanalımı arkadaşlarına paylaşırsan çok mutlu olurum. Desteklediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.